Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda da sayfa yüz on birdeki alıştırmaları çözeceğim. Şimdi ilk soruda aşağıda verilen kümeleri aralık biçiminde aralık biçiminde yazıp sayı doğrusu üzerinde gösteriniz demiş. Şimdi aralık biçiminde şöyle gösteriyorduk. Dahil, küçüklük dahillik değil demekti. Bakın küçüktür, eşitlik olmadığı için dahil değil. Eksi dörtten dahil değil ama sekizden dahil. Peki bunu sayı doğrusunda göstermek gerekirse, şimdi burası sıfır noktası, eksi dört burada bir yerde ve sekiz de şurada bir yerde. Eksi dört dahil değil ama sekiz dahil. Şimdi bu aradaki bütün her yeri tarayacağım. Gösterildiği bölge burası olacaktır. İkincisinde x küçüktür yedi. Önce aralık biçimde yazmak istiyorum. yediden küçük yerler ne demek? Eksi sonsuzlukla yedi aralığı demek. X'e dahil değil. Peki sayı doğrusunu göstermek gerekirse şöyle sıfır noktası burası. yedi burada dahil değil. Burada bir yerde. yediden küçük yerler dediği için arkadaşlar bütün bunları bu, bu şekilde tarayacağım. Ta ki eksi sonsuzluğa kadar. Şimdi C şıkkına bakıyorum. Şimdi aralık olarak yazarsam eksi sekiz dahil değil, sıfır dahil değil. Şimdi sayı doğrusuna gösterelim bunu. Şimdi sıfır noktası burada bir yerde. Eksi sekiz de burada bir yerdedir. Ama her ikisi de dahil değil. Dikkat edin. İkisi de dahil olmadığı için ben bu aralığı bu şekilde gösteririm. İkinci örneğimizde aşağıda sayı doğrusu üzerinde kırmızı renkle gösterilen kümeleri aralık biçimde yanlarına boşluklar yazınız diyor. Şimdi e, birincisine bakınca dört dahil, iki dahil, şey eksi dört dahil ama iki dahil değil. Biz bunu iki şekilde gösterecektik. O zaman şöyle diyorduk. X değerleri eksi dörtten dahil ama ikiden dahil değil. Bu şekilde gösterilebildiği gibi bir de eksi dört, iki yarı kapalı, yarı açık aralığı denebiliyor buna. Ben her ikisini de göstermek istiyorum. İkinciye geldim. Kırmızı bölge dikkat edin eksi ikiden küçük her yer. Yani ben bunu x küçüktür eksi iki diye yazabilirim. Peki bu şekilde yazılabildiği gibi eksi sonsuzlukla eksi iki aralığındadır da diyebilirdim. Yine aynı şekilde e, şuraya baktığımızda X'in eksi üçten küçük olduğu yerler ama eksi sonsuza kadarki kısım. Bakın burada da ben eksi sonsuz yazmamıştım. Yazalım. Fark etmez. Burada da arkadaşlar üçten büyük eşit yerler. O zaman nasıl yazılacak? X değerleri üçten büyük eşit ama sonsuzdan küçük olacak. Peki bunu bir araya getirdiğimde eksi sonsuz ile eksi üç açık aralığı birleşim üçten kapalı ta ki sonsuzluğa kadar. Bu şekilde gösterebilirim. Yine D şıkkına baktığımızda böyle bir aslında şurada bir eksi bir boş boşuna böyle göstermiş. Her yer kıpkırmızı. Şu taradığım yerde. O zaman nasıl olacak? X değerleri birden küçük eşit ama eksi dörtten büyük. Ne demek bu? Eksi dörtten açık, birden kapalı olacaktır. Şimdi üç numaralı örneğe bakalım. Eksi yedi sıfır yarı kapalı aralığı, eksi iki sonsuz açık aralığı verilmiş. Aşağıdaki aralıkları belirtin diyor. A kesişim B. Şimdi bunu sayı doğrusunda görürsek olayı net anlarız. Eksi yediden dahil, sıfırdan dahil değil. Bu aradaki her şey. Yine aynı şekilde eksi iki ile sonsuzluk arasında. Eksi iki burada, sonsuzluk diğer taraf. Bakın şu tarafta. Bu aradaki her şey. Ben bu ikisini kesiştirirsem kesiştiği yer şurasıdır. O zaman eksi ikiden açık, sıfırdan açık aralık olacaktır. Peki birleştirirsek o zaman ne olacaktır? Eksi yediden hepsini alacağım. Ta ki sonsuzluğa kadar ki yarı açık aralık olacaktır. Peki A fark B. Şimdi ben bunu A kesişim B, yani şöyle diyeyim. A kümesinden B kümesini çıkaracağım. Şimdi B kümesini çıkardığımda bakın şöyle yapalım. A kümesi kırmızı ile gösterdiğim yer, B kümesi mavi ile gösterdim. A'dan B'yi çıkardığımda şu parça kalacak. Bakın. B kümesine eksi iki dahil değil. O zaman bizim aralığımıza eksi yedi ve eksi iki dahil olacaktır. Ama bunun da tümleyeni. Ne demek bunun da tümleyeni? Dışında kalan bölge. O zaman nasıl olacak? Eksi sonsuzla eksi yedi açık aralığı birleşim eksi iki ile sonsuzluk arası diyebilirim. Peki Ç şıkkına bakalım. Birleşimin tümleyenini istiyor. Şimdi birleşim buydu. Yani şöyle kapalı. Eksi yedi ile sonsuz aralığının, bakın şurayı düzgün yazalım.
Eksi yedi ile yarı kapalı aralıktaki ifadenin tümleyeni demek şu. Dışında kalan bölge. Yani eksi sonsuzla eksi yedi açık aralığı birle, birleşim demeye gerek yok. Bitti zaten. Bu kadarki kısım. Bütün reel sayıları oluşturmuş olduk. Şimdi geldik dört numaraya. Şimdi x öyle ki x beşten küçük küme ve reel sayı olacak. Yani bu ne demek? Eksi sonsuzla beş aralığı demek. Bundan bunu anlıyoruz. İstenen aralıkları cevaplandıralım. Bir reel sayıyla herhangi bir küme birleşirse arkadaşlar biliyoruz ki yine reel sayı oluşur. Bir reel sayıyla A kümesi birleştiğinde A kümesi oluşur. A kümesi eksi sonsuz beş aralığı demektir. Peki reel sayılardan benim kümemi çıkaracağım. Bakın. Tüm reel sayı dediğim şey sayı doğrusunun tamamı. A kümesi eksi sonsuz beş aralığı. Şurası. Ben reel sayıdan burayı çıkarırsam, bak normalde dahil değildi çıkarıldığı yer. Artık işleme dahil olacak. Yani beş ile şu parça kaldı. Sonsuzluk arasıdır. Peki C şıkkına bakalım. Bir de bunun tümleyenini istemiş. Bakın üstte C şıkkında bulduğum şeyin tümleyeni. Yani beş ile sonsuzluğun tümleyeni nedir? Yani bu taradığım kısmın tümleyeni üst taraftır işte. Yani e, yani şurada bulduğum arkadaşlar eksi sonsuz, yani A kümesinin ta kendisidir. Açık aralıktır.